Arkadaşlar bugün sizlerle bu yapıyı tamamlayıp buraya zombi yapacağız. Sonra Herobrine'i, yani yanına Herobrine yapacağız. Yani aklıma başka bir şey gelmedi. Şimdi şöyle koyuyoruz bunları. Kaldığım yerden devam ediyorum yani ben aslında. Biz şimdi bunları böyle yapacağız. Herobrine ne alaka dersiniz. Aklıma bir şey gelmedi oğlum. Yani şunu da şöyle kıralım. Tamam arkadaşlar. Şimdi bacaklarını tamamla tamamlayacağız. Yani bacaklarını bitireceğiz zombinin. Bitti mi? Evet, bitti arkadaşlar. Zombinin bacağını şu an suları tamamlayınca bitmiş olacak. Bunları da koyunca bitecek. Evet arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bunları böyle birleştirelim. Ve şimdi gövdesinde sıra. Zombiler böyle oluyordu ya, değil mi? Şöyle bakalım bir zombi. Lan zombiyi çağıramıyorum. Neyse arkadaşlar. Yani iyi olmamışsa da değişik olmuş olur. Zaten gerekli malzemeler de hepsi de şeyimde arkadaşlar, envanterimde bütün gerekli malzemeler var. Şu an yapıyorum arkadaşlar yani. Ne zaman bitecek bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar.
Bu zombi tabi böyle olmayacak. Böyle bok gibi durdu. Onun farkındayım. Şimdi arkadaşlar böyle arkadaşlar şey olacak. Burada ayakkabısı olacak. Tabi Herobrine'i yapabilirsem yaparım. Bir dakika, yanlış koymuşum. Şimdi böyle koymam lazım. Arkadaşlar bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kollarını yapacağım. Kolları da şöyle şuraya kadar böyle olacak. Evet, böyle. Bundan sonra tabii ki de buradan yeşil olacak. Evet arkadaşlar. Zombilerin kolları yeşil olur. Bir de bunun eline bir kılıç yap yapmam var mı? Arkadaşlar onun eline bir tane kılıç da veririz.
Günde kırk T L'ye bitmeyen kahve. Hemen indir ve üyeliğini başlat.
Ve arkadaşlar gece oluyor. Olmasın gece. Evet arkadaşlar şöyle ölçmem lazım. Şimdi dar yapmayalım. Yani orada kaç blok var? İki. Tamam. Şimdi arkadaşlar kafasını yapabilirim. Evet arkadaşlar. Bu çok şey oldu, farkındayım. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar şimdi Şimdi şöyle şey yapacağım buraya. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle böyle. Burada da altına koyacağım. Ve arkadaşlar şöyle siyahlıkları koyup koyup duracağım. Zombi yani siyahlıklar olur arkadaşlar zombilerde. Ve zombileri yapı kapışması yaparken zombiler yani zombi yapıyorsanız yapı kapışmasında kesinlikle şeyi koyun. Kesinlikle o siyah şeyleri koyun. Yani hile açtıysanız muhtemelen oyun kendisi koyacaktır onları. Zaten onları hile bile koyuyor arkadaşlar. Yani zombi yapıyorsanız koyun. Çok iyi oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle yapıyorum. Hep böyle yapıyorum diyeceğim de arkadaşlar zaten yorumlara bir şey yazmıyorsunuz oğlum, ben ne yapayım ya. Yemin ediyorum anca şey yapıyorum. Neyse. Kafası biraz büyük olmuş olabilir. Bir de kafasına şapka mı taksam? Bir de arkadaşlar kafasına da küçük Herobrine yapalım. Evet, küçük Herobrine. Yok, kafasına hiçbir şey yapmayalım arkadaşlar. Herobrine'i yanına yapalım. Bir de Herobrine yapsam mı? Evet arkadaşlar. Şimdi zombinin kafasını hackleyeceğim. Evet. Biraz büyük olmuş herhalde, değil mi? Hehehe. Evet arkadaşlar, dalga geçmeyin ha. Ama dalga geçirecek gibi duruyor arkadaşlar yani. Ben şimdi buna göz eklerim. E, doğru düzgün durur. Kafası bozuk oldu. Kafası e, arkadaşlar kafası bozukaya benzemedi mi? Biraz durun, kıralım biraz. Evet, biraz kıralım arkadaşlar. Bu kadar olmasın.
Bir tane daha kıralım arkadaşlar. Yani çok dalga geçilecek gibi duruyor, o yüzden kırıyorum. Şimdi nasıl duracak? Evet, şu an iyi duruyor. Şimdi şuraya kadar siyah şey siyah şey yapalım. Sadece siyah olsun gözleri. Bir de ağzı da arkadaşlar pardon yanlışlıkla çıktım. Şimdi yeniden giriyorum. Arkadaşlar kafasına da küçük Herobrine yapalım. Yok, kafasına da değil arkadaşlar ya. Kafasını küçük Herobrine falan yapmayalım. Biz direkt Herobrine'i küçük olarak yanına yapalım. Ağzı da şöyle olsun. İkili ağız koydum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bunları böyle koyacağım. Evet arkadaşlar. E, böyle bir zombi oldu. Evet arkadaşlar, bu çok kötü oldu. Ben yanına bir tane daha şey yapayım değil mi? Bir tane creeper yapayım. Creeper'lar nasıl oluyordu? Tabii ki de şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, böyle böyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, böyle böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, zombi böyle oldu. Videomuz bu kadardı. Ve arkadaşlar tabii ki video böyle bitmeyecek. Video Evet arkadaşlar, bu kadar izlediğiniz, beğeni, abone olun diye. Öyle abone ol. Bir de sihirli baltamla çekeyim. Sihirli baltayla videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde bir balta var. Sihirli balta. Bunu artık sihirli balta diyeceksiniz. Arkadaşlar elimizde bir zombi var ya. Artık yok. Peki bu var ya. Balta. Lan baltamı attım.